Sakin olun arkadaşlar. Dinleyeceğiz.
Sakin, rahat olun, rahat.
Arkadaşlar.
Ateş bacayı sarmış.
Yani
Dinlemek zorundasın, biz akşama kadar televizyonlarda sizi dinliyoruz.
dinleyeceğiz. Dinleyeceğiz.
Bir saniye, ben sözümü bitireceğim.
Aynen.
Hiç çareniz yok.
Evet. Evet. Buyurun.
Meclise saygınız yoksa gidin.
Buyurun. Devam.
İlk konut alımlarında tapu harcı alınmayacak.
Siz devam edin.
Araç muayene
Evet.
Daha siz Türkiye'yi de terk edersiniz.
Memleketi satacağız da diyebilirsiniz. HDP'ye teslim edeceğiz de diyebilirsiniz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
istasyonlarında teker kaldırılacak.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Kurban olun HDP'ye siz.
Hadi bakalım. Hadi.
Terbiyesiz ya.
Televizyondan seyredin dışarıda.
Konuşmayın. Konuşmayın arkadaşlar. Evet.
Şehir hastaneleri nedeniyle kapatılan devlet hastaneleri yeniden açılacak. Gençlere aylık 5 GB ücretsiz internet verilecek. İstasyonlarında teker kaldırılacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Kurban olun HDP'ye siz.
Hadi bakalım. Hadi.
Terbiyesiz ya.
Televizyondan seyredin dışarıda.
Konuşmayın arkadaşlar. Evet.
Şehir hastaneleri nedeniyle kapatılan devlet hastaneleri yeniden açılacak. Gençlere aylık 5 GB ücretsiz internet verilecek. Emek teker kaldırılacak.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Kurban olun HDP'ye siz.
Hadi bakalım. Hadi.
Teker kaldırılacak.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Kurban olun HDP'ye siz.
Hadi bakalım. Hadi.